Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim zebra kek yapacağım. Öncelikle yoğurma kabıma 2 adet yumurtamı, 1 su bardağı şekerimi koyuyorum. Mikserle kıvam beyazlaşana kadar çırpıyorum. Daha sonra 1 su bardağı sıvı yağımı koyuyorum. 1 su bardağı süt. Onu da bir çırpıyorum. Ardından şekerli vanilyamı, 2 su bardağı unumu ekliyorum. Biraz da onu çırptıktan sonra kabartma tozumu ekliyorum. Daha sonra tekrardan çırpıyorum. Kıvam gördüğünüz gibi bu şekil. Yaptığım bu karışımın yarısını ayırıyorum. Kalan yarısına da 3 tatlı kaşığı kakaomu ekliyorum. Onu da bir güzel çırpıyorum. Borcam tepsimi yağladıktan sonra iki karışımdan sırayla koyuyorum. Dökmeye tepsinin ortasından başlıyorum ve iki karışımı da eşit olarak döküyorum. Hepsini döktükten sonra kürdanla içten dışa doğru şekil veriyorum. Daha sonra dıştan içe doğru şekil veriyorum. Bu arada kürdanımı da yıkıyorum. Şekil güzel çıksın diye. Önceden ısıttığım 180 derecede fırınıma koyuyorum. Pişirme süresi yarım saat. Fırınından fırına fark edebilir. Zebra kekim pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeninizi unutmayın. Hoşça kalın.